Merhabalar, World of Türkiye'de, Türkiye'nin dünyasında görünenin arkasına hoş geldiniz. Sevgili Ceyhun Bozkurt'la birlikteyiz. Ceyhun merhaba, selamlar.
Selamlar Barış.
Dostlara da selamlar olsun. Şimdi bugün yine e, önemli bir başlığımız var. Bugün biraz savunma sanayi ile alakalı aslında konuşacağız. E, uzunca bir e, süredir Türkiye'nin e, hava gücüyle alakalı e, Eurofighter alımı, e, jet, jetlerin alımı konusu gündemde. E, bu konuda çeşitli gelişmeler yaşandı elbette. Bir konsorsiyum var orada biliyorsun. E, şimdi Almanya e, barajı, barikatı vardı Türkiye'nin bunları e, alımı noktasında ama orada da bir gelişme oldu. İşte Amerikan basınında çıkan son haberi aslında bugün biraz değerlendireceğiz. Wall Street Journal e, Eurofighter anlaşması ile ilgili bir iddiayı e, gündeme getirdi, haberleştirdi. Şimdi Cumhurbaşkanı'nın da aslında mesajı vardı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti dönüşünde Eurofighter'larla ilgili. Bu ikisini birleştirdiğimizde e, ne noktadayız? Haberde ne söylüyor Amerikan gazetesi Wall Street Journal? Cumhurbaşkanı'nın dediğim gibi Eurofighter mesajıyla bunu e, yan yana getirdiğimizde artık bu işte sona gelindi diyebiliyor muyuz?
Şimdi şöyle dediğim gibi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, hava kuvvetlerimizin ihtiyacı çerçevesinde e, hep vurguluyoruz. Kaan'ın e, envantere girene kadar ek olarak da Hürjet'in de işte dört, dört buçuk nesil e, uçak ihtiyacını giderene kadar e, bizim e, sonuçta hava kuvvetlerimizin ihtiyaçları var. E, ve yeni e, uçaklara ihtiyaç var. Bu kapsamda F otuz beş e, anlaşması biliyorsun Amerikalılar tarafından haydut devlet mantığıyla e, hiçbir şekilde e, hukuki olmayan, hukuka uygun olmayan yöntemlerle iptal edildi, askıya alınmıştı. Yani Türkiye programdan çıkartılmıştı. E, bu noktada tabii ki ihtiyaç var. E, F otuz beşler olmayınca e, Türkiye'de dedi ki ben dedi çeşitli e, ne diyelim e, a, işte yani seçenekleri değerlendirdi.
Hı hı.
Seçenekler arasında en öne çıkanların başında Eurofighter geliyor. Eurofighter ne? E, Almanya, İspanya, İngiltere ve İtalya'nın dört ülkenin e, dev şirketlerinin e, ortaklaşa ürettiği Avrupa'nın e, önemli jetlerinden bir tanesi. E, ben Eurofighter'ın İ D E F e, iki bin beş miydi, iki bin altı mıydı, öyle bir şeydi. Oradaki şeyini izlemiştim. E, böyle e, bayağı bir gösterisin yeni yeni gündeme geliyordu, e, katılmıştı. Şimdi bu noktada e, İ D E F'i neden hatırlattığımı da söyleyeceğim. E, Türkiye bu noktada uzun süredir müzakere yürütüyordu. Neden? Çünkü İngiltere, İspanya, İtalya'da bir sorun yoktu. Ama Almanya, çünkü satışta şöyle bir şey var. Dört ülkenin de onayı gerekiyor. Ama Almanya e, uzun bir süredir e, Türkiye'ye böyle e, önüne takoz koyuyordu e, uzlaşının. Anladığımız kadarıyla son dönemlerdeki gelişmeler dolayısıyla Almanya'nın da gardı indi.
Ve e, Merz'le de yapılan görüşmelere atıf yaptı e, Cumhurbaşkanı biliyorsun.
Hı hı.
E, ondan sonra e, Merz'le yaptığı, işte Starmer'le yaptığı görüşmelere atıf yapmıştı. Şimdi bu noktada anladığımız kadarıyla e, işte The Wall Street Journal bu hafta Eurofighter Typhoon savaş uçakları için milyarlarca dolarlık siparişin ön anlaşmasının duyurulabileceğini iddia etti. Şimdi nedir e, anlaşma? İşte milyarlarca dolarlık sipariş. E, Wall Street Journal'ın haberine göre iki kaynağa dayandırıyor. Türkiye e, beş nokta altı milyar dolar değerinde olduğu tahmin edilen bir sözleşmeye imza atacak. Ve bu kapsamda da e, yani en fazla kırk jet için e, görüşme yapılacak. En fazla, normalde bu işlerde en az şu kadar denir de en fazla demişler. Herhalde kırkı geçmeyecek e, şeyi.
Evet.
E, ancak kesin sayı ve uçak konfigürasyonları ile ilgili halen görüşmelerin devam ettiği. Yani işte en fazla kırk uçak üzerine anlaşma olacağı söyleniyor. Biz bir katkı yapalım. E, anlaşma e, bugün itibariyle İstanbul'da başlayan İ D E F'te duyurulabilir. Bugün de duyurulabilir. Şimdi biz çekime hazırlanırken e, belki yayınlandığında imza atılmış olabilir mi?
Hı hı.
Yani kesin bir şey söylemiyorum ama bir ihtimal bugün e, İngiltere Savunma Bakanı John e, Healey İstanbul'daki İ D E F e, fuarına e, geliyor. Savunma fuarına geliyor. yirmi iki yirmi yedi arasında İ D E F düzenleniyor. E, İstanbul'da düzenleniyor Uluslararası Savunma Fuarı. E, ve İngiltere Savunma Bakanı'nı da ziyaret etmesi bekleniyor. Ve işte bahsettiğimiz ön anlaşmanın, e, siparişlerin ön anlaşmasının bugün e, yapılabileceği yönünde bizim de kulağımıza gelen duyumlar var. Ek olarak sadece Wall Street Journal değil, e, onu da söyleyeyim, Middle East Eye de benzer bir şeyi e, gündemine taşımış ve o da benzer bir e, iddiada e, şey yapıyor, gündeme getiriyor. Ama onun iddiası on iki milyar dolarlık bir başlangıç fiyatı.
Hı.
E, Ankara ise farklı şey yapıyor diyor. E, bunu fazla bulmuş diyor. Para üzerine e, yani e, mali boyut üzerine pazarlık e, devam ediyor. Yani henüz fiyatlandırma konusunda bir uzlaşı yok. Ama The Wall Street Journal e, nokta atışı beş nokta altı milyar dolar değerinde diyor. Peki e, zaten Wall Street Journal da bu arada yine İ D E F'te duyurulacak diyor ama dediğimiz gibi e, bizim kulağımıza gelen şu, bugün e, yani salı günü e, duyurulacağı noktasında.
Olabilir. Aha.
E, tabii ki yarın da olabilir, öbür gün, ama bizim kulağımıza gelen duyum o. Onu da söyleyelim. Kesin e, teyide muhtaç e, şeyler çerçevesinde. Şimdi e, bu e, yeni Alman hükümetinin şeyine de bakmak lazım. Yani Merz yönetiminin biliyorsun e, bir tavır değişikliği oldu.
Hı.
Sonuçta Scholz tarafından sürekli engelleniyordu.
Tabii, tabii.
Ha, bu Merz'e yönelik bir şey mi? Değil. Muhtemelen bugün Scholz olsa Scholz da onaylamak zorunda kalacaktı. Çünkü devletlerin ihtiyacına göre. Devletlerin ihtiyacı ne? Şimdi artısına eksisine bakıyor. Kimisi tabii ki emperyalist çıkarlar çerçevesinde artıya eksiye bakıyor. E, kimisi e, Türkiye gibi e, kendi milli çıkarları çerçevesinde bakıyor artıya eksiye. Şimdi Almanların emperyalist çıkarlarına göre baktığında bundan aslında yani e, iki ülke ilişkileri anlamında değişen bir şey yok. Ama emperyalist çıkarlar bağlamında değişen şeyler var.
Tabii ki.
Ne var? Ee, Amerika'da Trump'ın gelmesi, Avrupa'nın bir anda Rusya'ya karşı e, savunma ihtiyacının artması ve burada da NATO'daki önemli müttefik Türkiye'ye duyulan ihtiyacın artması. Şimdi Almanlar Amerikan güvencesi varken Türkiye'ye her türlü artistliği yapıyordu.
Tabii.
Şimdi yapamıyor. Niye? Dediğim gibi sonuçta Trump'ın bir başlangıçtaki politika, onunla konuşmak lazım. Trump da değişik işler yapıyor. Şimdi garip garip işler yapıyor. Beyaz Saray anladığım kadarıyla şeye teslim olmuş durumda. Onu da söyleyeyim. Küreselci akla teslim olmuş durumda. Onu söyleyeyim. Ve önümüzdeki dönem
Ya Trump'ın enteresan mesaj, mesajları vardı. Görmüşsündür. Ya beni öldürebilirler, suikast falan diyor.
tabii
Ya orada da bir derin devletle bir hesaplaşma var. Enteresan gelişmeler olabilir orada. O bir başka konu. Onu ayrıca konuşuruz.
tabii ya zaten bizim iddiamız şeydi hatırlarsan, yani Trump eğer çok fazla şey yaparlarsa Kennedy gibi vallahi kafayı patlatırlar yani.
Tabii. Tabii, tabii.
Sonuçta bunu nasıl tek başına engelleyebilecek ki? Kimse de bunun önüne geçmez. Geçemez, kendi canından olur yoksa geçmeye kalkanda. Yani Trump da bunun farkında. Ee, o yüzden çok teslim olduğunu görüyoruz. Ee, bir parantez, bunu konuşalım. Önümüzdeki dönemde Türkiye'de Türkiye'ye yönelik terör dalgası planlayabilirler.
Hı hı.
Dalga derken çok şey anlamda söylemiyorum. Türkiye'nin gücü bunu engellemeye yeter. Türkiye bunun e, gerekli e, müdahaleleri bulunur ama birileri Türkiye üzerine de şey yapabilir.
Hı hı.
Trump e, öyle Suriye'de falan yenildi yani. E, Trump'ın politikaları iptal oldu. Onu söyleyeyim.
Evet, evet.
Şimdi Eurofighter'a tekrar dönecek olursak e, biraz şeye geçtik. Tabii ki o Merz üzerinden Batı politikalarına.
Hı hı.
Dediğim gibi e, şöyle bir detay daha var. Onu da söyleyelim. E, eğer Türkiye için Eurofighter'ın belli bir e, üretim kapasitesi var. Eurofighter'ın üretilme kapasitesi var. Şimdi yılda on dört tane üretilebiliyor. Şimdi Türkiye'nin e, böyle bir durum da var tabii ki.
Hı.
Yani e, Türkiye eski uçak almayacak. Al, alırsa sıfır alacak. Yani ben al, işte İngiliz'in kullandığı on sene yirmi sene kullandığı uçağı almayacağım.
Tabii.
E, sıfır üretim yapacaklar. Şimdi bu noktada da e, yılda on dört tane üretebiliyorlar. Eğer biz sipariş verirsek E, üretimi e, otuza çekebilmenin e, şeylerini araştıracaklar.
Hı hı.
Yani şu an yirmiye zaten çıkartmaya çalışıyorlar ama yılda eğer Türkiye sipariş vermesi halinde bu anlaşmanın olması durumunda otuza çıkarma e, planlaması e, şeyindeler.
Yolunu arıyorlar. Hı hı.
Dediğimiz gibi e, yani bakıldığında anladığımız kadarıyla e, iş bitmiş gibi. Ben Yunan basını biraz karıştırdım. Yunan basını biraz tedirgin.
Hı.
Onu da söyleyeyim.
E, onlar hep tedirgin.
Yani e, <laughs> yani Yunan basını tedirgin, Yunanistan tedirgin. Tabii ki Türk Hava Kuvvetleri'nin şimdi Yunanistan'la
Ha şimdi onu soracaktım. Bak şu soruyla gidelim oraya.
aha, aha.
Ne anlama geliyor? Eurofighter'ları almamız bizim açımızdan ne ifade ediyor?
Yani bakıldığı zaman şimdi Eurofighter sonuçta sizin hava ihtiyacınız var. Hava kuvvetlerinde yıllardır F on altı kullanıyorsunuz ve bunun modernizasyonu da gerekiyor aynı zamanda. Türkiye modernizasyon mevzusunu çözdü ama ek olarak Türkiye'nin dört buçuk nesil, dört buçuk veya beş nesil uçağa da e, ihtiyaç var. Şimdi e, Yunanistan havadaki dengeyi, çünkü havada e, komşularınızla veya size rakip, sizi rakip olarak görenlerle, biz Yunanistan'ı rakip olarak görmüyoruz ama Yunanistan bize karşı hasmane bir tutumu olan ülke. E, şimdi buna karşı güvenliğinizin, savunmanızın da alınması noktasında hava hava dengesinin aleyhinize değişmemesi için e, bu e, alımı yapmanız gerekiyor. Yoksa biz hep söylüyoruz, biz Kaan keşke şey olsa, Kaan'ı bekleyelim. Hürjet'in e, o dört dört buçuk nesil e, boyutuna erişmesini bekleyelim. Ama e, sonuçta e, karşı taraf da boş durmuyor. Şimdi o yüzden o hava hava dengesini e, hep lehimizde tutabilmek için bu alımın yapılması gerekiyor. Ve böylece e, Yunanistan gibi, e, başka işte İsrail, yarın öbür gün İsrail gibi e, güçlerin karşısında hava hava dengesinde eksik kalmamış olacağız. Ha diyeceksiniz ki İsrail'in elinde F otuz beş var. Yunanistan F otuz beş alacak. Şimdi İsrail'de var. Yunanistan'da henüz yok. E, ama e, Yunanistan yeni Rafale uçakları falan almıştı. Çünkü Yunanistan karada bizim gerimizde. Denizde bizim gerimizde. E, ama hava dengesini değiştirmeye çalışıyor. Rafale uçağı alıyor, şey yapıyor falan filan, yatırım yapıyor. F otuz beş siparişleri var. Ama F otuz beşler onlar iki bin yirmi sekiz iki bin otuz gibi gelecekler. Şimdi o yüzden Yunanistan'ınkiyle bizim Kaan denk gelecek.
Evet.
Ama İsrail'de var. E, onu da biz kendi radarlarımızla çözdük. Onu da söyleyeyim ben sana. Ama dediğim gibi hava hava dengesini kurmak açısından, hava kuvvetlerimizin etkin bir güç olarak kalması açısından önemli yani.
Önemli. Hı hı. Evet. Yani bakalım bugün mü yarın mı e, bu mutlu son haberi ne zaman duyurulacak ama eli kulağında belli ki e, hem Batı basınından hem de işte bizim senin ulaştığın bilgiler doğrultusunda bu beklentimiz var.
İnşallah.
Ceyhun ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Takip edeceğiz. E, Yine bu konuya bakacağız. E, diğer Trump meselesini de ayrıca konuşalım. E, o da önemli çünkü senin e, ifade ettiğin gibi Türkiye açısından ne anlam ifade ediyor Trump'ın oradaki yenilgisi aslında.
Evet.
Ona da bakarız. Bir kez daha teşekkürler. Ağzına sağlık. Dostlara teşekkürler ederim. Yayını beğenmeyi, e, paylaşmayı unutmayalım. Yarın tekrar karşınızda oluncaya dek şimdilik hoşça kalın diyelim. Selamlar olsun.